Günlerdir beklediğim kargo geldi. Bu kesinlikle bir reklam değil. Asla bir şey gönderilmedi bana, bir şey ödenmedi ama şunun hastasıydım. Gerçekten bayılıyorum. İndirimde gördüğümde diğer iki rengini de aldım. Benimki peach'ti. Strawberry ve bir tane daha var. Coffee. Şimdi renklerine bakacağız birlikte. Çünkü gördüğüm en güzel şeyler. Ben böyle sıkmalı lip balm'a karşı çok önyargılıydım. Önyargımı kıran bu oldu. Her yerde gösteriyorum. Ucunun bir kere metal olması, böyle göz kremi şeklinde olması müthiş. Çok bir rengi yok, şeffaf gibi. Zaten bu dudağı onarıyor biliyorsunuz peptitlerle birlikte. Bunun rengine bakacağız. Heyecanlıyım. Aa, bayağı renk veriyor. Ve ne gibi kokuyor biliyor musunuz? Çilekli yoğurt. Çok güzel. Aşırı iyi. Bunu da sonra siliyoruz tabii. Şimdi coffee'ye bakalım. Bu da bayağı kahve çekirdeği yani. Kahve kokuyor. Şimdi şu dudağımdakini silip. Çok güzel kokuyor. Videolarımı sessiz çekmemin sebebi tamamen şu davranışlarım. Ben bayıldım. Gerçekten bayıldım. Siliyorum hemen. Çok iyi. Hepsini alabilirsiniz. Bu fazla biraz kırmızı geldi ama ben Flormar'ın bu Juicy'lerinden kırmızı olanı da çok sevdiğim için çok okey. Gönül rahatlığıyla alabileceğiniz lip balmlar. Bence her renginden olabilir. İndirimleri kovalayabilirsiniz. Çok iyi ondan. Ve çok uzun süre gidiyor baksanıza. Yani ben bunu sürekli kullanıyorum bu arada. Başka rujlar sürdüğümde de diğerlerini tazelemiyorum yanıma alıp. Çantamda sadece bu oluyor ve bununla tazeliyorum. Ona rağmen bayağı gitti. Görüşürüz.